Gebre otu nerede yetişir ve neye iyi gelir? Özellikle Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde yetişse de Karadeniz sahili dışında tüm bölgelerde görülebilir. İklimin uygun olduğu yerlerde denizden bin sekiz yüz metre yüksekliklerde yetişmesi mümkündür. Güneşi seven bir bitki olan gebre otu hassas bir bitki olmadığı için duvar diplerinde bile rahatlıkla yetişebilir. Gebre otu faydaları arasında en başta bağışıklık sistemini güçlendirmesi gelir. Serbest radikaller denen zararlılarla savaşır ve özellikle kanser gibi hastalıklar için koruma kalkanı oluşturur. Demir eksikliğinden dolayı kansızlık yaşayanlar için içinde demir bulunduran gebre otu iyileşmeyi kolaylaştırır. Çiçek açmadan önceki küçük tomurcukları toplanarak tuzlu suda muhafaza edilir. Gıda, kozmetik, boya ve ilaç sanayinde kullanılan bitki salamura ya da konserve şeklinde tüketilebilir.